Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizisi sevenlerin en çok merak ettiği konular arasında dizimiz ne zaman başlayacak? Yalı Çapkını dizisi çekimleri başladı. Tüm detaylar bu videomda olacak arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyerek detayları kaçırmayın derim. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan Yalı Çapkını dizisinde yaşanacak enteresan olayları sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinde öncelikle geçen sezondan beri beklenen iki isim vardı. Bunlardan birisi hala ve oğluydu arkadaşlar. Londra'dan dönmeleri bekleniyordu. Halis Ağa tabii ki de ölmedi. Yeni sezonda devam edecek. Halis Ağa rolüne hayat veren Çetin Tekindor en azından bir sezon daha Yalı Çapkını dizisinde olması bekleniliyor. Ya da bu sezonun bir sezon diziye veda edebilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Peki hala ve oğul kim canlandıracak? Arkadaşlar diğer videolarımda da bahsettiğim gibi hala rolü için efsane bir isim Billur Kaya hayat verecek arkadaşlar. Oğlunu ise Taro Emir hayat verecektir. Ferit'in kuzeniyle hiçbir şekilde anlaşamayacaktır. Yeni sezonda biliyorsunuz bütün kötü karakterler diziden ayrıldı. Tarık ve ailesi diziden ayrıldı. Ayrıca Pelin ve annesi de diziden ayrılarak veda ettiler. Yani anlayacağınız kötü karakterlerimiz diziden çıktıklarına göre yeni kötü karakterler diziye dahil olacak. Yeni sezon efsane sahnelerle bizleri bekliyor diyebiliriz. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.